Ben gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Ben gider oldum. Gayrı haram bana bu toprak damlar, bu ağaçlar, bu taşlar bana. Apat dediğin şişirilmiş oto lastiği ve birkaç tahtadan ibaret. Bir saldır, suda yüzer. Oğul, uşak, bir de karım, kurt bana hastır çeker, kuş bana, yılan bana hastır çeker. Çıyan bana, lan kardeş, bu nasıl yara, kanar her yerimden. Dövülmüşüm, sövülmüşüm, kovulmuşum, siktir çekilmişim yani kendi öz yurdumda. Bir merikeklik gibi çeker giderim.